Manisa kebabı. Malzemeler: Krep için iki su bardağı un, üç yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı süt, tuz. İç harcı için dört yüz gram kuzu eti, iki soğan, iki diş sarımsak, iki defne yaprağı, bir çorba kaşığı domates salçası, bir kase mantar, tuz, karabiber, sade organik taze kekik, su. Hazırlanışı: İç harcı için kuzu etini tencereye alarak sıvı yağda kavurmaya başlayın. Etler sulanıp tekrar suyunu çekmeye başlayınca üzerine soğan ve mantarı ekleyin. Bir süre kavrulduktan sonra üzerine salça ve defne yaprağını da ekleyin. Krebi için yumurtaları karıştırma kabına alın. Üzerine süt, sıvı yağ, tuz ve unu alarak çırpın. Krepleri pişirdikten sonra tezgaha yayın. Üzerine hazırladığınız iç harcı paylaştırarak kapatın. Fırın tepsisine dizerek üzerlerine birer dilim kaşar peyniri koyarak yüz seksen derecede pişirin. Samanyolu Haber nokta com.